Meryem beraberlik sayısını alacak mı? Sevgi 2-0 mı yapacak? Hazır.
Haydi Sevgi!
Sevgi Meryem ikilisi ilk turda Sevgi.
Bravo, haydi Meryem, haydi.
Çok hızlı bir final izletmişti bizlere.
Bravo.
Arka arkaya isabeti buldu Meryem. Şimdi temposunu arttırdı. Evet, Meryem önde, Sevgi arkasında.
Aç, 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 bravo. Bravo.
Haydi Sevgi, haydi Sevgi.
Hata yapmadan parkuru geçiyorlar.
Aferin Meryem, haydi.
Hadi Sevgi.
Haydi Meryem.
Sevgi, Meryem. Meryem geldi, Sevgi geldi.
Sakin ol Meryem.
Atışlar başladı.
Bravo.
Meryem 1.
Meryem.
Sevgi kaçırdı.
Evet, evet.
Meryem 2, Sevgi 1.
Görerek.
2'ye 1'ler.
Aferin Meryem. İşte bu ya.
3'e 2'ler.
İşte bu ya.
Meryem 3, Sevgi 2. Meryem az farkla kaçırdı.
Evet, çok güzel. Biraz daha yukarı.
Sevgi ucu ucuna kaçırdı o da.
Sağında, sağında, arkanda, üçüncü sağında. Arkadaş herkesi bağırmaz.
Sevgi arka arkaya resmen aynı şekilde kaçırdı.
Aferin bu işte.
Bu arada Meryem 4. Atarsa kazanır.
Git al gel sağdakini de al gel.
Sevgi.
Hadi.
Bir tık daha yumuşak dönmeli.
İki tane var onda daha. Sakin. Nefes al.
Sevgi. Şimdi 3, 4'e 3'ler.
Evet, çok güzel yerdesin.
Meryem. Meryem az farkla kaçırıyor.
Tam önünde geldi.
Son halkası. Sevgi yakalayacak mı?
Sakin, öndesin hala.
Olmadı.
Daha sakin Meryem.
4'e 4'ler. Atan alacak.
Hadi Meryem.
Sevgi mi Meryem mi? Kim kazanacak?
Hadi kızım.
Sevgi. Az farkla kaçırdı.
Bir tık daha yukarı. Evet.
Meryem, Sevgi.
Hayır.
Sayı saniyeler içinde gelecek sevgili seyirciler ama kime gelecek?
Tam karşısına geç Meryem bakayım bir. Evet be.
Meryem sayı benim dedi.
Aferin işte bu ya. Allah Allah. Gel bakalım ya. Tamam.
1-1.
Tam karşısına geç, gördün mü? Aferin işte bu ya. Bak sen sakin kalınca da atabiliyorsun.
Köşeye kaymam lazımdı. Kayınca yapıyorum.
Şu en sonunda biraz takıldın. Niye takıldın söyleyeceğim.
Biraz uzanmadım işte orada da.
En sonunda niye takıldın söyleyeyim. Tam karşısına almadın.
Evet.
Acele ettin.
Biraz sağında kaldın ama ondan sonra karşısına geçtin.
Evet. Sonra en son uyardığında karşısına geçtin zaten.
Panik değil, yok. Başka bir şey duydum ben.
Ha tamam.
Rahatsız oldum, söyledim, söyleyecek.
Tamam. Dinlen o zaman hadi.
Okeyim yani, bir problem yok. O sinirimi bozdu bir anda, o yüzden.
Ne dedi ki?
Duymak istemiyorum abi.
Kim oyunu bozdu?
Duymak istemiyorum yani.
Gel otur gel. Bilmiyorum sen ne yaptın?
Kimin sesinden rahatsız oldu ben bilmiyorum.
Benim mi galiba olmuş? Sanki Sevgi atamıyor dedim ben.
Ol dediğinden rahatsız.
Sakin ol dedim Meryem'e sen ne dedim ki?
Yani bir tık daha kısa söyle.
Aynen.
Boş ver.
Evet sevgili seyirciler, Sevgi bu arada takımından kimseden destek de istemiyor, yorum da istemiyor. Bir kenara geçti ve kendisi sessiz moduna alıyor şu an. Kulaklarını kapattı, hiç kimseyi duymak istemiyorum ben diyor. Ve şimdi mücadelede Serenay 2, Sema 0. 5 olan kazanacak. Sema mı, Serenay mı? Hazır. Sema'nın bir an önce ilk sayıyı alma ihtiyacı var. Serenay bu sayıyı almayı başarırsa skorda önemli bir avantaja artık sahip olacak. Sema'nın diğer oyunlara göre biraz daha hızlandığını kesinlikle söyleyebilirim. Kademe kademe resmen temposunu açıyor Sema. Atış noktasına geldi, Serenay geldi. Serenay da atışlara başladı. Sema 1. Sema 2. Serenay 1, 2, 1'ler. Sema önde, Serenay az farkla kaçırdı. Şimdi 2'ye 2'ler. Sema. Sema 3. 3'e 2'ler.
Uzat biraz Sema.
Sema 4. Serenay az farkla kaçırdı. 4'e 2'ler. Serenay Sema atarsa kazanacak. Ve Sema kazandı. 2-1. Fark 1'e düştü.
Çok iyiydi. Çember böyle gidiyor. Şöyle gitsin. Girme olasılığı daha yüksek. Böyle gidince girmiyor. Böyle. Anladın değil mi?
Yok, sen Sevgi'ye yönelik hiçbir şey söylemiyorsun.
Sen de öyle.
Söylemem ki zaten.
Evet, Göksu'yu destekliyordu.
Ben gelmeden bu arada Sevgi'ye zaten söyledim. Meryem benim dostum ve düelloda benim yanımdaki kişiydi. O yüzden ben de o istediği sürece yanındayım diye. Sorun yok abla dedi bana.
Tabii canım, çok hani ha şunda haklı olur. Ben atamıyor Sevgi deseydim, Sevgi yapamıyor deseydim.
Atamayınca öyle triplere giriyor.
Atamayınca insan sinirleniyor.
Tabii.
Dün ben bak bir yerlere vuracaktım, son anda vurmadım.
Her şey batar.
Oluyor abi sinirlenince. Herkesin yapısı farklı.
Şimdi tekrar Sevgi ve Meryem mücadelesindeyiz. Bir birlik eşitlik var. Bakalım şimdi kim öne geçmeyi başaracak? Sevgi mi, Meryem mi? Hazır. Düelloda ilk turda kendilerini kurtarmak istiyorlar. Survivor her zaman söylediğimiz gibi çok uzun bir maraton.
Böyle zamanlarda
Haydi Meryem, bravo.
Haydi haydi.
geri dönüşü olmayan bir veda yaşamak istemiyorlar.
Bravo Mero.
Meryem geldi, Sevgi geldi. Bakalım bir önceki oyundan etkilenip etkilenmediğini göreceğiz Sevgi'nin. Şu anda isabetli atış henüz ikisinde de yok. Sevgi attı bir. Sevgi iki yaptı. Meryem. Sevgi şu anda isabetleri bulmaya başladı. Meryem farkı bire düşürecek mi? Meryem olmadı. Sevgi de kaçırdı ama hala önde. Meryem az farkla kaçırdı. Bu arada rüzgar da etkili oluyor. Şimdi Meryem attı, 2'ye 1'ler. 2'ye 1'ler. Sevgi 2, Meryem 1. Meryem 2, Sevgi 2. Meryem 2, Sevgi 2, Sevgi 3, Sevgi 4. Sevgi atarsa kazanır. Sevgi kaçırdı. Meryem yakalayabilecek mi? 4'e 3'ler. Sevgi olmadı. Meryem atarsa yakalar. Meryem. Meryem yakalayacak mı? Meryem az farkla kaçırdı. Sevgi de az farkla kaçırdı. Sevgi kazandı.
Şurada çok şey yaptın ya. Şurada adım değiştir diyorum. Şey yapma. Atış at bakayım. Şu üç tane var yanında, sen niye oraya toplamaya gittin anlamadım ben.
Evet.
Karşı tarafa bir şey demiyorum. Öndesin diyorum. Öndesin.
Evet, teşekkür ederim.
güzelce. Sen şu anda bak atışların çok güzel abi. Bozma.
Dedin ya köşeye geç diye. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Otur dinlen hadi.
Rica ederim.
Şu an seni titremeye çalışıyor. Sakın asla.
Hadi.
Orada biraz yönlendirmeme izin ver.
Evet. Sen abi sendeyim ben ya.
Tamam. Hadi aferin sana. Dinlen bakalım. Bir de şunu
Aynen. Aynen.
Yarım adım bile çok fark ediyor. Bak yarım adım.
Doğru.
Kendini ona göre ayarla.
Doğru.
Demin daha böyle profesyonel duruyordu. Bunda biraz daha böyle,
Evet, çok rahat.
Bunda biraz sanki şey halkaları elimden çıkarmak için yaptım.
böyle durdu. Bak şöyle bak böyleyken bunu böyle attığın zaman bu sağa gitmeye çalışıyor.
evet, doğru. Evet.
Ama böyleyken attığın zaman tak karşına gidiyor.
Böyle yaptım. Hep Bunu evet.
Tam olarak.
Çizgi gibi düşün ayaklarını.
Doğru.
Sonra ben geldim ya bence şöyle yapacağım böyle yapacağım yüksek tondan bana konuşuyorsun ya, ben sana cevap versem biz kavga edeceğiz burada. Gerek yok buna. Sen yine arkadaşını desteklemeye devam edebilirsin.
Tamam da şu an bu bahane saçma.
Bahane değil. Ben rahatsız oldum.
Sana atamıyor desem haklısın bak, anladın mı?
Almeda, beni manipüle edemezsin zaten.
Etmiyorum. Ben Meryem'e destek veriyorum.
Destek, ben arkadaşını tabii ki destekleyeceksin. Bir şey demiyorum.
Sen de Göksu'yu destekledin. Ben kızdım mı sana? Hayır.